Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz nefes ve yaşam koçu Sayın Nilgün Kiracılar. Hoş geldiniz.
Merhabalar Sema Hanım, hoş buldum, teşekkürler.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz, tanışabilir miyiz?
Tabii ki. 1974 Karadeniz Ereğli doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat mezunuyum. Ardından Yeditepe'de MBA'mi tamamladım ve aynı zamanda mali müşavirim. Kurumsal hayatta 25 yıl kadar finans ve hazine yöneticiliği yaptım uluslararası firmalarda. Ardından kurumsal hayattayken bir arkadaşımın önerisiyle nefes koçluğu ile tanıştım. Daha sonra kurumsal hayattayken profesyonel nefes ve yaşam koçluğu eğitimlerimi tamamlayarak ikinci meslek olarak bunu yapmaya başladım. Ayrıca yoga eğitmenlik, uzmanlık eğitimimi tamamladım. Cognitive Behavior Therapy yani bilişsel davranış terapisi eğitimlerimi İngiltere'den online olarak aldım. Şu anda da mindfulness dediğimiz bilinçli farkındalık eğitimlerim <laughs> devam ediyor. Pandeminin hayatımıza girmesiyle beraber ben de nefes koçluğu çalışmalarımı şu anda online platforma taşımış olarak devam etmekteyim.
Evet.